Gecesinden <laughs> merhabalar, iyi geceler diliyorum. Galatasaray gerçekten zor bir maçı, bana göre şampiyonluk maçı diyebileceğimiz bir maçı kazandı. Maçın hakkı bir sıfır değildi kesinlikle. dört beş, belki yine altı yedi bile olabilirdi. Abartmıyorum. İlk yarıda öyle pozisyonlar, öyle şanssız anlar yaşandı ki bir tane de verilmeyen Icardi'nin penaltısını es geçmeyelim. Yani maçı kazandık diye unutmayalım. Ama e, kısmetsizlik vardı bir ilk yarıda son dakikaya girene kadar, yani neredeyse devre sıfır sıfır berabere bitmek üzereyken e, bir penaltı pozisyonu ve bu kez e, penaltı nasıl atılmalı e, gösterisini bize sunan, geçtiğimiz hafta Karagümrük maçındaki kaçırdığı penaltının acısını çıkartan Icardi penaltı işte böyle atılır dedirtti herkese herhalde. Allah ne verdiyse e, vurdu direğin dibinden ve e, o kaçırdığı penaltının ardından en azından böyle kritik bir maçta gönlümüzü tekrar kazanmış oldu. Son beş maçta dördüncü golü olmuş Icardi'nin. Başka goller de tabii bulabilirdi Galatasaray ama dediğim gibi şanssızlıklar ilk yarıda da ikinci yarıda da Galatasaray'ın bir türlü peşini bırakmadı. Yani korner pozisyonu düşünün, attık saymadılar. Ondan sonra bir daha aynısını atıyordu Abdülkerim. Bu kez direğe gitti, direğe çarptı. Üçüncüde yine denedi, yine olmadı. Mertens'in ilk yarıda girdiği bir pozisyon var ki yani üç kere ayağına gelip e, bu kadar kısmetsizlik, bu kadar e, şanssızlık olmaz dedirtti. Ama e, son anlarda yine birazcık böyle yüreğimiz ağzımızda izlesek de bu kadar e, maçın stresinde, bu kadar maçın nazarlığı olur diyelim. E, Şahin hemen yazmış e, yine değişikliklerde geç kaldı diye. Olabilir, haklısın. Bence de yetmişinci dakikalara kadar beklenmemeliydi değişiklikler için. Yine çünkü sıkıştığımız dakikalarda hani yiyebileceğimiz bir gol bağıra bağıra olmasa da ufaktan ufaktan kendini hissettirmeye başlamıştı o dakikalarda. Ama çok şükür her şey istediğimiz gibi gitti ve Galatasaray eze eze bana göre, yani skor olarak olmasa da oyun olarak eze eze, istatistiksel olarak da baksanız yine eze eze çok çok üstün oynadığı bir karşılaşmada hak ettiği bir galibiyeti, üç puanı almış oldu ve şampiyonluk yolunda Fenerbahçe'nin puan kaybettiği, puanlar kaybettiği haftada e, tekrar farkı çok şükür bakıyoruz e, beş puana yükseltmiş oldu. Hemen arkamda görüyorsunuz, sizler için hazırladım. otuz dördüncü haftaya girmeden önce son durumumuz ne? Galatasaray yetmiş üç puanla anasının ak sütü gibi liderlik koltuğunda helal bir şekilde oturuyor. altmış sekizler puanda Beşiktaş ve Fenerbahçe ve Beşiktaş ikinci ve üçüncü sırada. Averajla Fenerbahçe şu anda, Beşiktaş'ın biliyorsunuz maç fazlası var, bir hafta bay geçecekler. E, ikinciliği ve üçüncülüğü paylaşıyorlar.
beş puanlık fark var ve sadece matematiksel olarak rakiplerinizin ne yaptığına bakmaksızın şu üç maçı kazandığınız zaman, eğer onların da hani üç maçını e, kayıpsız ki bir, biri zaten Hatay maçı biliyorsunuz oynamadan e, üç puanı alacaklar. Yani Trabzon maçını da Antalya maçını da kazansalar bile e, siz İstanbulspor, Sivas ve Ankaragücü maçını kazandığınızda matematiksel olarak şampiyonluğunuzu ilan ediyorsunuz. Yanlış bir şey söylemeyelim tabii. dokuz puan geliyor ve seksen iki puan oluyor. Son haftaki Hatay maçıyla birlikte seksen beş puan oluyor ve şampiyonluğunuzu seksen beş puanla ilan etmiş oluyorsunuz. Fenerbahçe maçını da bakın saymıyorum. Fenerbahçe maçına şampiyon çıkmak artık Galatasaray'ın kendi elinde. Kendi göbeğini kendi kesebilir. Çok şükür böylesine bir avantajı tekrar eline geçirdi. Çok kritik bir haftada. Hani Jesus Efendi diyordu ya hep biz işte önde oynuyoruz, işte şey Galatasaray önde oynuyor, biz sonra oynuyoruz falan. Önde oynadılar ve e, gördüğünüz gibi beş puan geriye düştüler. Zaten önümüzdeki hafta da yine ilginç şeyler olabilir. Galatasaray İstanbulspor maçını geçerse, Fenerbahçe Trabzonspor e, maçında takılırsa, Beşiktaş da yine Antep'te veya işte sonraki haftalarda biliyorsunuz onların da Adana Demir deplasmanı var. Antep maçında kendi evinde oynayacaklar. Adana Demir deplasmanına çıkacaklar. Beşiktaş zaten tüm maçlarını kazansa bile üç, altı, dokuz, on iki, seksen puana ancak erişebiliyor. Yani Galatasaray dediğim gibi şu üç maçı dokuz puanı aldığı anda Galatasaray şampiyonluğunu hiç kimseye bakmaksızın ilan etmiş oluyor. İşin matematiksel gerçeği bu. Fenerbahçe maçına stadı gelin gibi süsleyerek, şampiyonluk şarkıları söyleyerek, şampiyonluk e, maçına çıkarak Galatasaray kupayı almaya e, bu maçta hak edebilir. Her şey kendi elinde. Yani Fenerbahçe maçında kupayı kaldırabilir. E, bu önemli bir e, olay olur yine Galatasaray açısından. Ankaragücü deplasmanında da Galatasaray otuz dört, otuz beş, otuz altıncı haftada şampiyonluğunu ilan edebilir. Şimdi e, baktığınızda e, güzel bir tabloyla karşı karşıyayız. E, biraz stresli biliyorum bu haftalar. Hepiniz için zor. Dün yayın yapamadım, özür dilerim. Ağır bir gribal enfeksiyon geçiriyorum. Bugün de aslında zor yapıyorum ama bu Galatasaray adamı iyileştirir. Fenerbahçelilere üzülüyorum. Bu Fenerbahçe'de adamı hasta eder. Yani onların ızdırabı <laughs> bitmiyor ama yani kaşınıyor da bazıları. Bakıyorsunuz böyle erken erken havaya girmeler falan filan. İşte gördünüz Galatasaray Mayıslar bizimdir diye boşuna söylemiyoruz. Ma- Mayıslar Galatasaray'ındır. Mayıs ayına girdiğiniz zaman bayraklar raflardan, dolaplardan çıkmaya başlar. Ee, ufak ufak ütülenmeye başlar. Balkonumuz hazır. Havaların ısınmasıyla birlikte inşallah törenle Ankaragücü maçından sonra inşallah söz veriyorum size. Törenle birlikte Galatasaray bayrağını birlikte canlı yayında balkona asacağız. İnşallah o günleri hep birlikte yaşayacağız. Ee, şimdi şampiyon olmadık. Ee, ondan sonra adım adım Beraber geriye saymaya başlayacağız zaten. İstanbulspor maçını geçtikten sonra Sivas, Ankaragücü maçlarıyla birlikte burada dediğim gibi şampiyonluğu ilan edeceğiz. Ha, rakipler daha önceden puan kaybederse ki olasılıklar var. Trabzon maçı ve Adana Demir maçı Beşiktaş'tan bekliyorum. Trabzonspor maçında da Fenerbahçe'den bekliyorum. O zaman Sivas'ı yendiğimiz takdirde öyle zannediyorum ki e, Yağız bu işlerin uzmanı hesap yapıyor. Öyle bir şeyler anlatıyordu bana. E, büyük olasılıkla bu hafta da öyle bir puan kaybı, olası puan kayıplarında yine şampiyonluğu ilan edebilir Galatasaray gibi geliyor bana. Böylesine güzel bir e, yayın. E, oyuncuların, ha burada bir oyuncunun hakkını teslim etmek istiyorum. Özellikle sizin ve benim e, böyle eyvah dediğimiz dakikalarda e, iki tane çok kritik Kenny'nin önünden zıplayarak kafasıyla topu e, kornere atarak çok kritik, hatta birini de Kenny'ye de çarptırdı, korner de olmadı. Çok kritik iki kafa vuruşuyla iki tane önemli gol pozisyonunu kesen Sacha Boey'i son dakikalardaki bu müthiş performansı nedeniyle ayrıca tebrik etmek istiyorum. Genç Kazımcan bana göre bugün yine elinden gelenin en iyisini yaptı. Yani ondan daha fazlasını bekliyoruz. Ortalar açsın, daha güzel oynasın ama e, bize bugün Okan Buruk'un onu doğru bir tercih olarak e, sahaya sürmesini ne kadar haklı olduğunu bize gösterdi. Keşke Karagümrük maçında da buna cesaret etseydi Okan Buruk. Hep haftalardır söylüyoruz. Yani Adekugbe yerine keşke Kazımcan'la çıksaydı. Bugün bunu Kazımcan, Kazımcan bize gösterdi. Ama e, maalesef olmadı. Arkadaşımız Berkan Yılmaz yazmış Rashica'da bir düşüş var diye. Evet, biraz göze çarpar. Onda Oliveira da yine hakeza öyle. E, düşüş diyebileceğim, yani eskiye nazaran e, Mertens yine e, biraz daha e, daha iyisini yapabilmeliydi. Yani Icardi bakıyorsunuz, evet beş haftada dört gol, işte penaltılar ama biz ondan daha fazlasını bekliyoruz. Bunlar e, cebimizde eleştiri olarak tutabileceğimiz şeyler. Ama genel olarak baktığınızda Galatasaray özellikle ilk yarıda öyle bir ezdi, öyle bir ezdi ki e, Başakşehir'i. Yani bir ara pas, isabetli pas oranlarına baktım. iki yüz on dörde e, elli dört falan herhalde, elli civarında. Yani dört katı kadar e, isabetli pas oranı artı sekize iki kaleye bulan şut, isabetli şut oranı. Yani rakibin sıfırda o dakikalarda. İlk yarı resmen Galatasaray e, sahasını hapsetti Başakşehir'i ve e, müthiş bir baskı kurdu. Nihat Solak beyefendiye çok teşekkür ediyorum değerli katkılarınız için. E, bu arada katıl butonu, abonelikler, <laughs> beğeniler falan filan, siz onları biliyorsunuz ne yapmanız gerektiğini. Bu gecenin e, şerefine istediğiniz gibi davranabilirsiniz. Ben unutuyorum onları söylemeyi. Siz e, en azından bir beğeni tuşuna basarsanız sıkıntı yok. E, Muslera da bugün iyiydi. Yani e, Bir tane çok kritik e, bir kurtarışı vardı. E, ki Deniz Türüç yani mesafe tanımaksızın her yerden çat çut vuran bir oyuncu. E, bir tane e, sert bir şutunu iyi çıkardı. Çünkü Galatasaray bu maçta böyle pis bir gol yese, bir tane hani kornerden topukla vurdu ya, e, o işte Kazımcan'a çarptı. Allah korusun yani gol olsa şu kadar iyi oynadığı bir maçta herkes çocuğun şanssızlığını hepimiz konuşacaktık. Allah'tan o olmadı. Yani yesek çıkarabileceğimiz dakikalar değildi onlar. Zorlanırdık çünkü e, panik de başlıyor. Yani şimdi böyle maçlar öyle kritik ve stresli maçlardır ki taraftar da, tribündeki taraftar profili de heyecanlı ve ateşli bir, e, sabırsız bir taraftar profili. Her ne kadar aralarında tecrübeli tribüncü dediğimiz abiler, kardeşler olsa da e, bu maça böyle varını yoğunu koyup gelen, şampiyonluk maçlarında orada olmak isteyen ve sabırsızlanan taraftar bazen ters tepebilir. Özellikle genç oyuncuların panik yapmasına neden olabilir. Tecrübeli oyuncuların da olabilir. Yani o nedenle o uğultular, işte çabuk oynaması gereken anlar, hata yapıldığında gösterilen tepkiler, bunların e, paniğe dönüşebileceği maçlardır bunlar. Çünkü kritik haftalar artık kimsenin hataya tahammülü yok ve herkes daha iyisini bekliyor. O yüzden Kazımcan'ı tebrik etmek lazım. Yani uzun süre oynamayıp sonra ilk on birde böyle oynaması gerçekten yıllarda da uzun yıllar Galatasaray'a hizmet etmeye devam eder. Dediğim gibi oyuncu değişikliklerinde biraz geç oldu, haklısınız. Yani Mitso bence daha önce girmeliydi. E, Mertens, Zaniolo değişikliği. Zaniolo yine tutuk geliyor bana. Yani e, biz daha yine fazlasını bekliyoruz e, Zaniolo'dan. E, biraz daha böyle o da bulduğu pozisyonlarda hani hemen gol atayım da kendimi ispatlayayım çabasında gerek yok. Bir tane Icardi ile hani ikiye bir girdiklerinde geri verebilirdi, vermedi. Ama e, şampiyonluktan sonra her şey e, önümüzdeki yıl daha bir rayına girecektir. Bu takıma takviyeler yapılacaktır. Şampiyonlar Ligi öncesinde Şampiyonlar Ligi'ne çıkmak da zor biliyorsunuz, yani ön elemeler oynanacak. O nedenle e, mutlaka bu kadro takviye edilecek bir kadro. Ama e, dediğim gibi oynayanıyla, sonradan oyuna gireniyle, özellikle Mitsu'nun altını çiziyorum. E, işte Barış Alper Yılmaz mesela e, Fenerbahçe Beşiktaş maçlarında, kritik maçlarda onu ilk on birde oynatıp işte e, sonradan oyuna aldı. Fener'e Kadıköy'de mesela ilk on birde başlamıştı. Bu maçta yine girdi, oyunu e, oraya yığmayı başardı. Yani bunlar önemli işler, e, önemli e, meziyetler. Furkan Şansal, çok teşekkür ederim değerli katkılarınız için. Arada görüyorum. Haksız, hak geçmesin, hemen gözüme çarpınca e, teşekkür etmek istedim. E, tabii yayının insicamı da bozuluyor böyle. Ben e, ani teşekkürlerde bulununca ne anlatıyordum? Barış Alper Yılmaz'dan bahsediyordum. Kerem e, beklediğimiz henüz performansa yine e, tam olarak sergiledi diyemeyiz. Bir iki tane top kaybı vardı, tehlikeli oldu. E, ama e, biraz daha çabaladı. En azından onu gördük diyebiliriz.
Ve e, yine Torreira orta sahada. Son Abdülkerim bu kez daha iyiydiler. Yani hata yapmadılar. Özellikle e, onların da altını çizelim. Ve dediğim gibi Muslera da bugün e, iyiydi. Kötü diyebileceğimiz Rashica, haklısınız Cemile Hanım. E, çok top ezdi, çok top hani kayıp veya şutlarda işte sete takıldı, geri döndü. Yani bir etten duvar ördüler. Bir ara herkes e, büyük bir şanssızlık yaşadı. Yani her girdiği, her vurduğunuz şut geri döndü. Biraz da balları yerindeydi, yani şanslılardı, öyle söyleyeyim. Ama e, bizim en büyük bence eksikliğimiz, biz hala kanatlardan doğru düzgün gidip de çizgiden orta yapamıyoruz. Yani çizgi oyuncusu dediğimiz oyunculara sahip değiliz. Evet, Sacha Boey bugün savunmada çok iyiydi. E, hücumlara da bir tane denedi. O da dağlara taşlara gitti. E, ama mücadeleleri bugün savunma ağırlıklı mücadeleleri çok çok iyiydi her ikisinin de. Hakkını teslim edelim. Sizlerin bir iki tane sorusuna cevap vermeye çalışayım. Hastayım, sesim de çıkmıyor. E, o yüzden kusura bakmayın. Evet, Sacha Boey İstanbul maçında yok. Cezalı duruma düştü. E, Dubois oynayacaktır. E, öyle de zannediyorum ki iyi oynayacaktır. Zaten gerçek mevki. Fenerbahçe maçından bir ders çıkartıp e, mutlaka ve mutlaka aynı ciddiyetle tıpkı bugünkü gibi bir final maçı havasında oynamamız lazım. Bilmiyorum, Beşiktaş'ın stadında oynamak için izin istemişler. Ne olacak bilmiyorum. Abim bir soru sormuş. Soru böyle geriye alabiliyor muyuz? Alamıyoruz da soruları. Evet, biraz geç kaldı. Bir daha yazarsın abi, cevaplamaya çalışayım. Selam faslını okurken gitti. Ee, Okan Muhittin demiş ki Erhan abi ikinci yarı kötüydük. İstanbulspor'u yenersek şampiyonuz, geçmiş olsun. İyi yayınlar. Çok teşekkür ederim. Yani İstanbulspor maçı kritik. Fatih Tekke ile birlikte onlar da şimdi zorlayacaklar bizi. Ee, herkes Galatasaray'a karşı şampiyon oluyor Galatasaray. Yani şampiyona karşı herkes bilenerek çıkacak. Ligdeki durumları itibariyle de kritik mi durumları e, düşmemek için oynayan takımlar, Ankaragücü, işte e, önemli maçlar bunlar, Sivas, İstanbul, bunların hepsi önemli maçlar bizim için. Can Dayıoğlu, Oliveira'nın fiziksel ve psikolojik düşüşünü neye bağlıyorsun abi? Onun agresif şeyi. Yani bilmiyorum, Oliveira'da bir düşüş var. Yani kafası başka yerlerde gibi sanki. E, ciddi anlamda bu araştırılmalı bence. Yani Okan Buruk bunun üzerine durmalı. Çünkü bildiğimiz Oliveira gibi oynamıyor yani. Haklısın Can. Ben, ben de onda son haftalarda ciddi bir düşüş görüyorum. Başka soru var mı arkadaşlar? Alper Ünal. Erhan Bey, ben otuz sekiz yaşındayım. Hayatımda bu kadar saçma sapan bir gol iptali görmedim. Korner golü buz gibi. Haklısınız. Haklısınız. Abi bizim yabancı kuralı belli olursa iki kanat demiş e, Nihat. Koray Bilger bir sıfıra yatmak çok riskli. Son maçlarda skor üretemiyor. Ya ben bugün yatmaya çalıştığımızı düşünmüyorum. Belki son dakikalarda hani o Icardi'nin son köşede topu artık doksan artı yedi olmuş falan. Oralarda onları yaparsınız. O yatmak değil. Ama e, dediğim gibi e, Hapşuracağım. <coughs> Kusura bakmayın. Yani e, ikinci yarıda da yokladı Galatasaray. Yani denedi, denedi, denedi. Ama belli bir dakikadan sonra maalesef e, bir türlü o ikinci golü atamadık. Onu atsak kırılacaktı. E, skorda, oyunda Başakşehir'i daha rahat bir e, şekilde yenecektik. Yani en azından bu son dakikalardaki bu yüreğimizin ağzına geldiği pozisyonlarda o heyecanı yaşamayacaktık. Ama maalesef e, yapamadık. Yani bir sıfırda da tutmak, hani diyoruz ya tutamıyoruz diye. Bugün en azından tuttuk. E, Jakis e, yazmış, işi bitirdik demiş. Aynen öyle oldu. En azından işi bitirdik. Yani bu kez becerebildik bunu. Bu da önemli bir şey. O yüzden fazla takılmayın diyorum bu maçlık. Bence gerçekten ellerinden gelenin en iyisini yapmaya çalıştılar. Serdar Yeşim Balıkçı, Aubameyang Chelsea'den ayrılacak, ne dersiniz Erhan Bey? Ya ben transfer için şu anda biz bunları konuşmayalım. Bu transfer meselelerine dalınca biz gerçek konsantrasyonumuzdan kopuyoruz. Konuşacak çok zamanımız olacak. Aubameyang e, kariyeri belli, kaliteli bir oyuncu ama son durumu ne inanın e, çok iyi bilmiyorum. Erkin Hacı Bey ile Erhan Telli, bizler seni mutlu güler yüzü Galatasaray şampiyon analizi yaparken <laughs> görmek istiyoruz. İnşallah yaparız. Sağ olun Erkin Bey. Oktay Demir, biz Gomis'i beklerken Kaan girdi. Yani orada Okan Buruk tabii ki e, biraz daha savunmayı düşündü e, o dakikada. Gomis de çünkü Adekugbe sınırken gördük. Ama sonra farklı değişiklikler oldu. Eyüp Kılıç, Ali Koç başkan, Cimbom şampiyon. Yani öyle oluyor. Eskiden Aziz Yıldırım başkan, <laughs> Galatasaray şampiyon olurdu. Şimdi de Ali Koç o geleneği aldı. Yani ben çok memnunum. Fenerbahçe bu şekilde devam edebilirse birkaç sene daha bence iyi olur. Erhan Erten, Okan Hoca yetmiş beşinci dakikada bekletti yine değişikliği. Evet, biraz önce de bahsettik. Geç kaldı yine. Yarın City kazanır mı abi demiş. Bilemiyorum. <laughs> Tellin olayım. Serdar Güngör, İstanbul Sivas maçını alırsak Beşiktaş'ın şansı kalmaz. Aynen öyle. Katıl üyesiydim, düşmüştüm. Yeniden mi üye oldunuz? İsminizi göremedim, kusura bakmayın. Tolga Akın, Gomis'in bu saatten sonra bize faydası olmaz. Barış Alper bize daha faydalı olacaktır demiş. Başka? Emre Çetin, sezon başında yabancı hoca tartışılırken umarım olmaz demiştim. İyi demişim. Mahmut Fıstık yeter, Okan Hoca yeter demişsiniz. Haksız penaltı ile kazandık. Fener'e laf ediyorduk. Bize de yanlış penaltı verdiler. Ben katılmıyorum Şener Bey. Yani ha, omuzun çarptı, e, onu mu diyorsunuz? Yani ben e, hakem hocalarına genelde bırakıyorum böyle yorumları ama hani ben orada biraz fazla kaldırdığını düşünüyorum omuzu. Yani size katılamayacağım. Bence Icardi'nin pozisyonu da penaltıydı. E, omuzun hani kol bölgesine, bu hani tişört dediğimiz şu anda göstereyim, buraya çarptı, e, penaltı değil diyorsanız o normal pozisyonda kol kapalıyken evet haklısınız ama sırtı dönük havaya kaldırdı. Dikkat ederseniz e, topu yönünü değiştirici bir hareket olduğu için, yani omuzla yapmadı o işi, koluyla yaptığı için e, ben penaltı olarak gördüm açıkçası.
Mücahit, evet hastayım. Teşekkür ediyorum. Serdar demiş ki yüzde yüz penaltı. Volkan da demiş ki kaleci gibi top çeldi, nasıl penaltı değil demiş. İşte ben de kendimce bildiğim gibi açıklamaya çalıştım. Varsa sorularınızı cevaplamaya çalışayım. Burnum da akıyor, <laughs> kusura bakmayın. Her topu kaptıran ya da ezen Kerem'i beğeniyor musunuz Erhan Bey? Zafer Eldar sormuş. Yani Kerem tabii her topu kaptırıp ezdiğinde beğenmiyorum ama bazen kendisinden beklemediğimiz işler yapıyor. Hani onları beklerken kaç maç geçiyor derseniz bu, bu konuyu oturup tartışırız ama biraz da yani şöyle bakalım. Yine bölgesinde e, diğer takımlara şöyle bir kıyasladığınızda Galatasaray'ın elle tutulur bir oyuncusu var. Ha, eski Galatasaray benim kriterlerimde Kerem iyi bir yedek olur. Yani bu performansıyla ama e, şu andaki Türkiye Ligi'ndeki seviyeyi, Galatasaray'ın içinde bulunduğu durumu, rakipleri falan filan baktığınızda Kerem önemli bir silah Galatasaray için. Bu futbol ikliminde. Yani benim görüşüm bu. E, sizi tatmin etmediğini anladım. Ama ben de objektif olarak hani böyle bir yorum yapayım. İlker, Ankaragücü maçında Ankara'da ağırlayalım sizi başkentte demiş. Teşekkür ederim. İnşallah tekrar mesleğe dönersek bir gün geliriz. Sözümüz olsun. Ama e, şu anda şu durumda maalesef. Tolga Akın abi, Mertens kaç haftadır vasat bir oyun sergiliyor. Zaniolo ile maçlara başlamalıyız demiş. Yani bugün bekliyordum açıkçası başlar mı diye düşündüm ama o alışılagelmiş Okan Hoca kadroyu bozmadan sadece geçen hafta cesaret etmediği değişikliği bu kez Adakuk Bey Kazımcan değişikliğiyle yaptı. Yani skora baktığınızda, ilk yarıdaki oyuna baktığınızda da haksız sayılmaz. Yani Mertens o golü atsa belki farklı olacak ama olmadı. Olmayınca olmuyor. Teşekkür ederim Serdar. Geçmiş olsun, Allah şifa versin demiş. Evet, biraz Mayıs geldi. Biz hastalandık. Biraz güneşi gördük herhalde. İnce giyindik, hastalandık. Mertens çok mücadele etti demiş Hacı Eminzade. Evet, Mertens yani en azından yüreğiyle oynuyor, onu biliyoruz. Yani her maçta koşuyor, mücadele ediyor. Kötü oynadığı oluyor, istediklerini yapamadığı oluyor ama ben onun kötü niyetin, e, iyi niyetinden şüphe etmiyorum. Yani kötü niyetli değil. Hep bir şeyler vermek istiyor. Çıkarken üzüntüsünden anlıyorsunuz onu. E, karakteri de düzgün anladığım kadarıyla. Herkes de seviyor zaten. E, iyi bir oyuncu. Erhan Erten herkesten çok Okan Hoca stresli. Normal. Yani Galatasaray'da henüz yeri sağlam değil. Nasıl geldiğini çok zor geldiğini çok iyi biliyoruz. Yani iyi bir performans sergiledi. Hataları olacak. Ben biraz toleranslı olmamız gerektiğini düşünüyor, olmamız lazım diye düşünüyorum. Çağatay teşekkür ederim. Boya'yı anlattım, çok iyi dedim. Turan Kazımcan oynamalı, bu gençlere şans verilmeli. Haklısınız. Katılıyorum.
<laughs> Furkan demiş ki Fenerbahçe maçında Ali Başkan bizi bırakma koreografisi gelir mi? Ya öyle bir şey yapmazlar da tezahüratı gelebilir. Boey cezalı duruma düştü, evet. Dubois oynar büyük olasılıkla. Takım sanki el frenini çekti, artık tek farklı galibiyetlerle mi devam edeceğiz? Ya şu an hep diyorum ya, şampiyonluk öncesinde futbolda çok takılmamanız gereken haftalardayız artık. Ee, neticenin önemli olduğu haftalardayız. Biliyorum iyi oyun, iyi kazan, böyle süper bir oyunla galibiyet bekliyorsunuz. Bol gollü böyle şölen havasında bekliyorsunuz ama biraz da kendinizi mesela oyuncuların yerine koyun. Birçoğu, yani Mertens'ten bahsediyorsunuz. Hayatında adam hiçbir kulüpte şampiyonluk yaşayamamış. Büyük bir kısmetsizlik. Ee, o yüzden e, biraz onların yerine kendinizi koyun. En tecrübelileri bile bu stresi yaşıyor olabilir. Yine mi olamayacağım falan, otuz beş yaşına geldim, hay aksi falan durumlarına düşebilir. E bir de genç, tecrübesiz oyuncuların yerine koyun kendinizi. Kolay değil bu haftalar yani, zor haftalar. Kimle oynarsanız oynayın zor. E bir de Başakşehir ekstra bana göre zor bir maçtı. Allah'a çok şükür kayıpsız, kazasız geçtik yani. Daha ne istiyorsunuz? <laughs> Bu kadar e, bence şu anda Galatasaraylılar çok mutlu olmalısınız yani. Bırakın artık bazı şeyleri sorgulamak için zamanımız olacak sezon sonunda. Ama e, tabii ki bu oyun hani Şampiyonlar Ligi için falan bu takım yeterli değil. Kendimizi kandırırız ama bu lig için bence yeterli. Çetin çok teşekkürler, sağ ol. Beğeni yapalım demiş. Arkadaşlar beğeni tuşuna abanırsanız en azından daha çok izleniriz. Son bir iki soru daha alayım bitireyim. Gerçekten halim yok. Her yerim ağrıyor. Yarın bilmiyorum, sordu bir arkadaşımız yayın yapabilecek misin diye. Bakarım iyi olursam bir daha bir konuşuruz. Son paslara dikkat demiş Ali İhsan. Ligin sonlarına doğru oynanan futbol konuşulmaz demiş Volkan Özdemir. Artık skor konuşulur. Aynen öyle. Tony kalpler yollamış sarı kırmızı. Teşekkürler. Mustafa Tunç, Trabzon puan alacak gibi hissediyorum. Sizin düşünceniz nedir? Bende de öyle bir hissiyat var. Yine bir beraberlik bekliyorum. <laughs> Biz bu akşam Fenerbahçe maçının provasını yaptık demiş Serdar. Değişiklikler daha erken olmalıydı demiş Halil. Haklısınız. Oğuz Ataycı geçmiş olsun demiş. Teşekkürler Gökhan Karataşlı. Daha videoyu açmadan beğeni tuşuna basıyorum demiş. Allah razı olsun Gökhan. <laughs> Teşekkür ederim. E, hepinize teşekkür ediyorum. Okan Buruk ve öğrencilerini tebrik ediyorum. Şampiyonluk yakın, meşaleleri yakın mıydı? <laughs> Şampiyonluk yakın, meşaleleri yakın bir ara slogandı. Ama en önemlisi Mayıslar bizim ayımıza girdik artık. Erhan teşekkür ediyorum adaşım demiş. Bu hafta Emre'yi gördüm. E, kablosuz iletişim alanında bir mühendis, genç bir arkadaşım. E, buradan da yine görüp bana yardımcı olmaya çalışmıştı. Mailler atmıştı sağ olsun. Onunla bir alışveriş merkezine denk geldik, tanıştık. E, bu işi iPhone'dan yayın yaptığımız için diye düşünüyorum.
Ee, bakalım önümüzdeki sezon inşallah şu şampiyonluğu bir atlatalım. Ben de bir laptoptan artık yayına geçeceğim. Laptoptan deneyeyim dedim. Onda da dönüştürücü lazım. Hani Ethernet girişi yok. Bizimki yeni laptop olduğu için bir dönüştürücü lazımmış. Her hafta patlıyorum. Bir türlü kısmet olmadı yapabilmek. Bakalım inşallah düzelteceğiz. Biraz da tembellik yapıyorum. Cep telefonundan kolay oluyor yayın yapmak. Neyse şu şampiyonluk şeyini bozmayalım. Böyle başladık, böyle devam edelim. <laughs> Bazen böyle totemlerim vardır benim, kusura bakmayın. Bozuk bozuk idare edin. dört haftayı da geçelim, sonra <laughs> şampiyonluktan sonra düşünürüz. Hepinize iyi geceler diliyorum. Hoşçakalın.